Sayın Metin Demirci, Sümerler'de ve İbrani dinlerde Nuh tufanı, Hz. Musa olayı gibi olayların anlatıldığı görülmekte. Bunu görüp İslamiyet'in buradan esinlenilerek uydurulduğunu söyleyenler var. Bu konuyu nasıl izahlayacaksınız?
Evet, burada büyük bir yanılgı var. Bu yanılgı şu: Müslümanlar arasında son zamanlarda şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Biraz modern kafalı Müslümanlar, Avrupa etkisinde aşırı şekilde kalanlar, dinlerin esasında insanlar tarafından üretildiğini, mitolojiler haline getirildiğini, daha sonra bunları Peygamberimiz ve diğer peygamberler tarafından derlenip toplanıp işte din halinde İslam adına getirildiğini iddia edenler var. Ve bunu işte aslında böyle değil de şöyledir şeklinde birçok yönleriyle aynı şeyi üzerine duruyorlar. Aslında bunu tam olarak kavramak için bir kere şu tarih olayını, milat olayını çok net bilmemiz gerekiyor. Sümerlerden önce, Sümerlerden sonra değil de ya da İsa'dan sonra, İsa'dan önce değil de Adem'den önce ve Adem'den sonra diye bir durumu iyi kavramamız gerekir. Ama bizde hemen hemen bütün kaynaklarda, bütün bilgiler ilk insan Adem, Adem'den bütün insanlar türemiş. Öyleyse bu Adem'den türeyen insanlar yayılmışlar dünyanın her tarafına ve değişik değişik yerlerde çoğalmışlar ve oralarda pagan dinleri oluşturmuşlar. Bu dinler mitolojik hallere gelmiş. Hemen hemen benzer şeyler bütün her tarafta oluşmuş ve sonunda da işte bir peygamber geliyor. Bunları asıllarıyla sonunda uydurmaları, olması gerekenler, olmaması gerekenler birbirine ayırt ederek din haline getirilmiş diye, yani dini de gelişe gelişe insanlığın ilk başlangıcındaki o Adem'den itibaren insanlığın ortaya attığı saçmalıklar geliştirile geliştirile son İslam dini haline getirildi şeklinde açıklıyorlar. Halbuki bu çok yanlış. İslam'la o dinlerin hiçbirinin bir alakası yok. Ben isterseniz bu konuda kendi hazırladığım bir bölümü buraya, bu konuşmamıza eklemek istiyorum. Bilirsiniz bugün kullanılan miladi takvimi çok rahatlıkla Hz. Adem'den önce ve Hz. Adem'den sonra şeklinde daha gerilerden başlatabiliriz. Bu olabilir değil mi? Olur. Niye olmasın? Hz. İsa'nın doğumunu milat kabul edenler insanın serüvenini İsa'dan önce ve İsa'dan sonra şeklinde değerlendirip bir takvim oluşturdular.
Bu takvime göre İsa'nın doğumundan bugüne 2023 yıl geçmiş. İsa'nın doğumundan önceki zaman son kazılan Göbekli Tepe kalıntılarına göre 10.000 yıl imiş. Oysa miladi takvimin tahmini takibinin hesabına göre Hz. Adem günümüzden en fazla 12.000 yıl önce dünyaya gelmiş ve ilk insan Adem olduğundan dolayı Göbekli Tepe insanlık tarihini alt üst etmişmiş. Bu durum dehrilerin, yani bizi zaman yarattı ya da ilah yok diyen ateistlerin, yani evrimcilere pek hoşuna gitmiş olacak ki ilk insan Hz. Adem değilmiş diye Göbekli Tepe'ye göbek atıyorlarmış. Zira zaten Hz. Adem ilk insan değil ama çoğunluğun ön yargısından dolayı hakikat konuşulamıyor. Yahudiler babamız Adem diyor, Hristiyanlar ve Müslümanlar insanlık Adem'den üredi, İlk insan Adem'dir diyor. Velhasıl şu anda 6 milyar insanın yarısı Hz. Adem'in ilk insan olduğuna inanıyor. Oysa bu görüşün ne vahyi ne ilmi bir dayanağı vardır. Ayrıca bu Göbekli Tepe kazısına Adem ilk insan yaygın yanlışının alternatifi atamız Adem değil maymun, onun da atası, yani kaçan, uçan, sürünen, yüzen tüm canlıların atası bir devasa beyaz tırtıl diyenler de bu konuya dört köşe oluyorlar. Ayrıca Adem ilk insandır yaygın yanlışı daha başka pek çok yanlışın da sebebidir. Hakikat şu ki bu yaygın yanlış Kuran ayetlerine de yanlış anlamlar vermesine neden olmuştur. Tarih bile bu ön yargı yüzünden insan zihnine yanlış kodlanmış. Oysa Kur'an'ın verdiği habere göre Hz. Adem tüm insanların değil iki oğlunun babasıdır. Kur'an'da iki ifade aynen kullanılmaktadır ki bunlardan birisi Beni Adem, diğeri ise Beni İsrail sözüdür. Kur'an'a göre Beni Adem, Hz. Adem'in iki oğlundan gelen nesli, Beni İsrail ise Hz. Yakup'un 12 oğlundan gelen nesli ifade ediyor. Bu durum Beni Haşim ya da Beni Kaynuka ve benzeri ifadeler Arapça karşılığıdır. Dahası Hz. Adem'in iki oğlundan bahsediliyorsa bunu çoğaltıp ikizler, mikizler adı altında kızlar ve oğlanlar eklemek büyük hatadır. Bu hata da Adem ilk insandır yaygın yanlışından kaynaklanmaktadır. İlk kadın Adem'in kaburga kemiğinden yaratılmıştır yaygın yanlışı da Adem ilk insandır anlayışının zorunlu sonucudur. Adem'in oğulları ile kızlarını evlendirdiği iftirasının esas sebebi de Adem ilk insandır yanlışından kaynaklanmaktadır. Oysa Kur'an'a göre ilk insanlar Hz. Adem çok önce yaratılmış. İnsanlık tümden doğrunun ve eğrinin, temizin ve pisin, haram ve helalin ne olduğunu bilmeden yeryüzünde çok uzun zaman Cahilce yaşamış. Zamanla toplumlar oluşmuş. Puta tapıcılık her yere yayılmış. İnsan öz evladını putlara kurban eder olmuş. Böylece insan yeryüzünü fesada vermiş. Tüm bu işler Hz. Adem yaratılmadan çok önce Hz. Adem'in ataları da sayılan ilk insan çiftlerinden türeyen insanları yapmış. Velhasıl Hz. Adem İsa misali yaratılmadan çok önce yeryüzü insan kaynıyordu. Velhasıl Hz. Adem doğduğunda insanlık paganlıktan putçuluğa çoktan adım atmıştı. Hz. Adem'in yaratılıp cennete yakın hale getirilip peygamber olarak insanlığa gönderilmesiyle insanlık yeni bir döneme girmiştir ki takvim oluşturulacaksa bu takvim Adem'den önce ve Adem'den sonra şeklinde ifade edilmelidir. Bu durumda Göbekli Tepe'den çıkacak kalıntılar İsa'dan en az 10 bin yıl öncesinden kalmadır ki bu durumda bu kalıntılar bugünden 12 bin yıl öncesine ait olabilir. Benim bu hesabıma göre ise bu kalıntı putlar en azından Adem döneminin sonlarına doğru yapılmıştır ki Adem'in doğumu günümüzden en az 13 bin yıl öncedir. Göbekli Tepe putlarında Hz. Adem'in cennetteki eğitiminden yansımalar var. Putların sayısının 12 olması ve putların T şeklinde olması insanı çağrıştırıyor. Putların topluluk halinde bir arada olması Hz. Adem'in cennette 12 halife, 12 nebi ve Resul ve 12 imamın isimlerinin suretlerinin meleklere arz olunması durumundan esinlenme vardır. Açıkçası Göbekli Tepe Hz. Adem'in kıssasının o dönemde çevreye yayıldığının işaretidir. Dahası Göbekli Tepe'nin Güneydoğu Anadolu bölgesindeki Şanlıurfa'nın 18 kilometre doğusunda Haliliye ilçesine bağlı Öğrenci Köyü yakınlarında olması Nuh tufanının bu bölgeye kadar uzandığını ama buralarda etkili olmadığının delilidir. Demek ki tufan Hz. Nuh'un gemisini buralara getirmiş, suların çekilmesiyle gemi bu bölgeye inmiş ve gemideki Adem'in zürriyetinden ve Hz. Nuh'un ailesinden kimseler bu bölgeye ayak basmışlar. Öyle ki nice yıllar sonra oralarda Hz. İbrahim dünyaya gelmiş, sular çekilip Mezopotamya Ovası oluşunca Hz. İbrahim'in Urfa ve civarında paganlarla yaptığı mücadeleyi Mekke'ye yani Adem'in memleketine taşımış. Ailecek Mekke'ye gidip Hz. Adem'in yaptığı Nuh tufanıyla yıkılıp kaybolmuş Kabe'nin temellerini bulup oğlu İsmail'le birlikte yeniden yükseltmiştir. Anlaşılan şu ki Göbekli Tepe sakinleri tufan ve tufandan çok önce Şanlıurfa ve çevresinde yaşıyorlardı. Ve bu toplum tufandan etkilenmemiş bir toplumdu. Oraların putçuluğun merkezi olması ve Nuh tufanından öncesinden kalıntılar bırakması Nuh tufanının oraları etkilemediği anlamına gelir. Ne var ki putçu pagan toplum daha sonra ve başka diyarlardan gelip Mezopotamya'ya yerleşen Sümerlere Nemrut dağlarından put ihraç etmiş. Zaten Sümerler Tüm diğer topluluklar gibi pagan bir toplumdu. Sümerlerden sonra oralara yerleşen diğer kavimler de pagan toplumlardı. Mezopotamya'nın o bir tek toprağına kavimler akın akıp gelip yerleşmişler. Kavimlerin en eskisi Sümerlerdi ama Sümerlerden önce kavimlerin en eskisi Sümerlerdi ama Sümerlerden önce bu coğrafya Nuh kavminin diyarıydı. Nuh'tan önce de oralarda İdris peygamberlik yapmıştı. İdris'ten önce de Hz. Adem ve evlatları ana vatanlarıydı oralar. Adem'in de ataları pagan insanlar oralarda dünyaya fesada verenlerdendi. Tekrar etmek gerekirse Allah ilk insanları yarattığında meleklere insanlardan bir müjdeci yaratacağını ve ona ruhunda üflediğinde secde edilmesini emretmişti. Ellezî ahsene külle şey'en halakahu ve bedâe halkal insani min tin. Secde suresi 7. ayet. Türkçesi şöyle. O öyle kimse ki her şeyi en güzel halk etti ve insanın ilk halk edilişi tindendir diyor. Burada beda kelimesini dikkat çekmek lazım. Beda ya da ibda, ilk kez, ilk defa, ilk başlangıç, yoktan eşsiz yaratmak demektir. Tekrar ediyorum. İnsanlar Adem'den çok önce çift çift yaratılmışlar. Zamanla melekler insanların putlara tapıp birbirini öldürdüklerini, hatta evlatlarını putlara kurban adıyla kestiklerini binlerce yıldır görmüşler. Ama bu Göbekli Tepe kazısına Adem yaratıldı, insanlar yeryüzüne fesada vermişlerdi. Yani bu Göbekli Tepe, kazılan Göbekli Tepe'den çıkan o olaylar olduğunda insanlar, yani oralar o şekilde getirildi o toplumlar zamanda insanlar hakikaten çok perişan bir durumdaydı ve Hz. Adem de o dönemlerde yaratılmış olması lazım. Velhasıl insan karanlığa kendini mahkum etmiş iken Allah daha önce meleklere haber verdiği beşeri yani müjdeciyi yaratmak için ruhunu Hz. Adem'in annesine gönderdi. Adem diğer insanlardan farklı olarak ruhtan üflenerek Hz. İsa misali yaratıldı. İşte böylece insanlık Hz. Adem'in İsa gibi yaratılmasıyla yeni bir döneme girmiş oldu. Sonra Hz. Adem büyüdü, evlendi. Allah onu yeryüzünde elçi yapmak istedi. Allah Adem ve eşini eğitip, bunları daha önce de konuşmuştuk ama bu olay yeni olduğu için, bana anlattıklarım yeni olduğu için birbirine bağlıdır ve bağlanırlar, bağlanmak zorundalar. Çünkü bir konuyu açtığın zaman hepsi dönüp dönüp Hz. Adem'e gidiyor. İşte melekler insanların yeryüzünde yaptıkları fesat ve kan döküşlerinden dolayı Allah'ın ruhundan üflenerek yarattığı Adem'i göremediler. Ya da gördülerse de diğerlerinden farkını kavrayamadılar. Allah ilk insanların yaratıldığı günlerde meleklere ben tinden bir beşer yaratacağım, onu ruhumdan üfleyince onun için secde edin dediğini meleklere hatırlatmak için Hz. Adem'i ve eşini meleklerin karşısına çıkarıp onu halife yaptığını meleklere haber vermiştir.
Bakara suresi 39. ayet. Hz. Adem ve eşi cennette eğitilip yakin hale getirildikten sonra ve eski yerine gönderildikten sonra Allah onu peygamber seçti. Böylece ilk peygamber Hz. Adem'in doğumuyla insanlık vahşilik ve cahillikten kurtulma imkanına kavuşup İslam'a adım attı. Atıl durumdaki insan beyni akletmeye başladı. Bu süreç o gün bugündür devam ediyor. Unutulmasın ki insan cehaletten, vahşilikten kurtulma mücadelesinin ilk adımı Hz. Adem'le başlamıştır. Bu mücadelenin merkezi Mekke ve çevresiydi. O günden bugüne Orta Doğu hak batıl mücadelesinin odağı olmuştur. Hala da devam etmektedir. Kuran insanı akletme sürecini Ali İmran suresi 59. ayetinde Hz. Adem'le başladığını bildiriyor. Bunu birkaç kere tekrar ettim. Bir daha söylüyorum. Kur'an'da Hz. Adem'in yaratılışı Ali İmran 59. ayetinde şöyle geçiyor. İnne mesele İsa indallahi kemesele Adem'e. Halakahu min turabin sümme kâle lehu kün feyekün. Bu ayet İslam'ın Hz. Adem ile başladığının delilidir. Dolayısıyla takvim İsa'nın doğumuyla değil de Adem'in doğumuyla başlatılmalıdır. İnsan suresinin 1. ayetine göre insan Hz. Adem'den çok önce adı anılmayacak bir halde yüz binlerce yıl yaşadı. İnsan suresi 1. ayeti ise şöyle diyor. Hel eta alel insani hinun minen dehri lem yekun şey'en mezkura. İnsan suresi 1. ayeti diyor ki alınmaya değer bir şey değilken insanın üzerinden dehirden uzun bir dönem geçmedi mi? Sözü toparlarsak ilk insanlar Hazreti Adem'de çok önce çift çift yaratıldılar. Yeryüzünde ekvator bölgesinde siyah renkli insanlar, kuzey tarafta beyaz renkli insanlar, doğuda sarı, batıda kızıl benizliler, ta adalara varana kadar her yerde yaratıldılar. İşin bir yönde şu ki her çift kendi aralarında anlaşabilecekleri bir dille dünyaya gelmişlerdir. O çiftler içgüdüleriyle ve doğal haliyle diğer canlıların yaptığı gibi çocuk yaptılar. Ancak kimi çiftlerin hep erkek çocukları oldu, kimi çiftlerin de hep kız çocukları oldu. Etken durumundaki erkek çocuklar belli bir olgunluğa erişince kızlara talip oldular, aileler tanıştı ve anlaştı. Evlilik kurumu gerçekleşti. Bunun delili de şu ki bugün dahi insanlıkla yaşıt tek kurum evlilik kurumudur. Bu durumu belgesellerden görmek mümkündür. Dünyanın en ücra yerlerinde insanlar ilk yaratışları gibi yaşıyorlar hala. Belgesellerde de görebiliyoruz. Bir peygamber ya da herhangi bir peygamberin getirdiği İslam'dan habersiz oldukları halde kendilerince bir evlilik kurumuna sahip olmuşlardır bu kimseler ve hala öyledir. Diğer durumları vahşi bir oluşumdan öte değilken şöyle ya da böyle evlilik kurumuna sahip bu kabileler Adem'den çok önce yaratıldıklarının bir delilidir. İlk insan çiftlerinin ilk yaptığı üremek. Bu ilk üremeden bazı çiftlerin hep erkek, bazı çiftlerinde kız evlatları olmuş. Erkek evlat sahipleri, kız evlat sahiplerle Anlaşmak şartıyla ilk evlilikler meydana gelmiş. Bu durum dinli, dinsiz tüm toplumlarda hala mevcuttur. Dolayısıyla insanlığın tek ortak kurumu ailedir. Yani evlilik. Hz. Adem İsa misali yaratıldığında insanlık her türlü vahşeti ve cehaleti yaşarken bir tek meşru ve doğru kurum vardı ki o da evlilik kurumdur diyoruz. Sonra İslam dini Hz. Adem'le başladı. Aynı kanaldan son peygamberle birlikte din kemale erdi. Din sadece vahiy yoluyla peygamberlerin getirdiği dindir. Bura esasında sözün özü burada. Din sadece vahiy yoluyla peygamberlerin getirdiği dindir. Onun dışındakiler din değildir. Onlar din falan değil, insanların kendi hallerinde işte toplumların ürettikleri işte mitoloji diyorlar, şu bu diyorlar. Ama din mitoloji değildir. Bu dinin adı da İslam'dır. Adı anılan üç tahrif edilmiş şekliyle vardır bu İslam'ın. Tahrif edilmiş şekli de vardır. Onlar da Yahudilik ve Hristiyanlıktır. Ama bunlar tahrif edilmiştir. Ancak o da İslam'ın tamamıdır. Yani İslam Adem'den itibaren başlayıp bir peygamber gelmiş, o peygamberden sonra yeniden bozmuşlar. Tekrar peygamber gelmiş, düzelmiş ve İsa gelmiş, düzeltmiş, Musa gelmiş, düzeltmiş. En sonunda da son peygamber, artık başka peygamber gelmediği için din tamamlanmış ve bunun adı İslam olmuş. Yalnız şu anda hala tahrif edilmiş dinin temsilcileri yeryüzünde yaşıyorlar. Bunların büyük çoğunluğu Hristiyanlar, esas özü dediğimiz ama azınlıkta olan da Yahudilerdir. Ama tek din İslam'dır. Onun dışında din yoktur. Din dediğimiz zaman vahye dayalı olanlar dindir. Onun dışında din değil. İnsanların kendi zihinlerinden ürettikleri ya da hayat şekillerinden ürettikleri saçma sapan şeyler bunlar. Zaten hemen hemen herkes bu şeyi bilir. Allah indinde tek din İslam'dır diye. Bazı kimlerin sandığı gibi Sümerlerin, Etilerin, Firavunların, Çinlilerin, Hinduların, daha başka pek çok inanışın hepsi din değil, insanın uyduruklarıdır. Öyleyse tekrar ediyorum, takvim Adem'den önce ve Adem'den sonra diye yeniden değerlendirilmelidir. Öyle olursa birçok olay çok net bir şekilde açıklığa kavuşacaktır. Göbekli Tepe'de açıklığa kavuşacak. Daha ona benzer nice şeyler açıklığa kavuşacak. Kur'an'da çok daha net anlaşılır hale gelecektir. Bir sürü uydurma şeylere de bu anlayış çizgi çekecektir. Bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Dinleyenlere teşekkür ederim.